Merhaba arkadaşlar, ben İmran. Bugün House Flipper Mobile çıkıyor. Gördüğünüz gibi ön kayıtlar başladı. Altta da şöyle resimleri koymuşlar. Bunlar tabii mobil versiyonun isimleri mi yoksa bilgisayar versiyonun isimleri mi tam bilmiyorum ama gördüğüm üzere bilgisayar gibi gözüküyor. Çünkü yanında joystick falan filan yok diye ben öyle düşündüm. İnşallah mobil versiyonunda böyle görüntüler görebiliriz. Yani bu kadar net görüntüler görebiliriz. Ben buradan ön kayıt yaptıracağım arkadaşlar. Linkini de zaten açıklama kısmına koyacağım. Siz de oradan tıklayarak ön kayıt yaptırabilirsiniz. Videonun devamında da arkadaşlar House Flipper'a benzer House Designer mı öyle bir tane oyun vardı. Onunla devam edeceğiz. Şimdi oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Aslında ben bu oyunu daha önceden çekmiştim House Flipper Mobile oynuyoruz diye. Çünkü House Flipper'a bayağı benziyor. Ve o zamanlarda popülerdi House Flipper arkadaşlar. O yüzden öyle bir video atmıştım. Zaten i butonuna koyarım. Şimdi oradan da izleyebilirsiniz. Şunu al bakalım. Use'dan mı yapıyoruz? Ha, Use'a basılı tutarak arkadaşlar çöpleri atıyoruz. Burası şu anda bizim evimiz. İş tekliflerini de alabiliriz istersek. Şuradan mı alıyorduk? Nereden alınıyor bakayım. Ha, işten alıyoruz arkadaşlar gördüğünüz üzere. Yeni sahipler mutfak ve odalarının yetişkin çocuklar için hazırlanmasını istiyor diyor. Orada 730 dolar kazanabiliyoruz falan, böyle bir şey var. Şimdi biz sadece kendi evimizi düzenleyelim. Çok kötü bir evimiz var. Yani çöplükte yaşamayalım. Onu düzeltelim şöyle. Bu arada o biraz önce bahsettiğim videoyu da i butonuna koyacağım arkadaşlar. Oradan izleyebilirsiniz isterseniz. Ama o video bayağı bir eski. Bir yıllık falan olmuştur. Yani ses kalitesi falan da değişiktir, o yüzden onu da söyleyebilirim size. Bunları da alalım. Yani yapılacak pek bir şey yok arkadaşlar. Zaten fazla uzun tutmayacağım video. 10 dakika ya da 8 dakika falan yapmayacağım. Öyle bir niyetim yok. Sadece size göstermek istedim. Burayı temizledik. Bir yerleri temizleyelim bakalım. İsterseniz bu oyunun da linkini aşağıya bırakayım arkadaşlar. İsteyenler bu oyunu da indirsin. Sevdiyseniz yani. Yani House Flipper'ın aynısı resmen. Sadece grafik olarak falan kalitesi düşük olabilir ya da nasıl diyeyim size, bazı eksikleri olabilir diğer oyuna göre. Ama benim gördüğüm üzere aynısı. Şunu da temizleyelim bakalım. Oğlum yerler ne kirli be böyle. Banyo nasıl acaba? Ona bakmadık hiç. Banyoya bakalım. Ben uzaktan baktım banyoya ama. Gir lan içeri, neden giremiyoruz? Çöpten giremiyoruz herhalde. Şuna al bakalım. Elimize gelelim ha. Elimize gelmezsek burada arkadaşlar o süpürgeyle alamıyoruz onları. Şunları da al. Şu kutuyu al lan, bu kutu ne arıyor burada? İçmişiz atmışız. Bu kadar da pislik olunmaz ya. Şunları al bakalım hemen. Al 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 al. Heh, şu süpürge elimize alalım yine. Temiz abim burayı. Şurada bir tane daha vardı herhalde. Heh, buradakini temizleyelim. Bu arada şu bahçede bir şey yapabilecek miyiz? Ona bakayım bir. Bahçede de bir şey, çöpler var mı ya? Bunlar ne mesela? Bunları alabiliyor muyuz? Bunlar da çöpmüş lan. Bahçeye de çöp atmışız bayağı. Bu arada arkadaşlar şuraya bastığımızda şurada da değişik değişik şeyler var. Mesela bakın bu herhalde sıva aleti. Şu boyama şeyi. Sonra bu ne oluyor artık? Ne yapıyor mesela? Bu herhalde <laughs> arkadaşlar çimleri biçiyor. Bu ne yapıyor? Ha, bu da yaprakları topluyor. Yaprak var mı bahçede? Onlara bir bakalım. Hatta durun ya. Siz de arkadaşlar bir tane görev yapalım. Evi ne temizliyoruz biz ya? Bir tane yerde çalışalım. Ucuz bir şey bulayım da hemen bitsin. 180'lik buldum burada. Çocuğun büyüme zamanı geldi. Odasının mobilyanın yenilenmesi gerekiyor. Tamam, bunu yaparız bak. Göreve başlayalım. Hemen arkadaşlar bu görevi bitirelim. Sonra da videoyu bitireceğim.
Şu eve gireceğiz herhalde. Aç bakalım. Neredesin daha? Ha şu. Tamam, koy şuraya. Bir tane aldık. Bir tane yeter mi ki ya? Bir tane yeter herhalde. Artık X'e bastım. Sonra mesela şuradan fırçamızı alıyoruz. Buraya bir daldır bakalım. Boyayı al aynen. Boyayı aldık. İnşallah tek tek yapmıyoruzdur. Ha, direkt basıyoruz, o kendisi yapıyor. Tamam, güzel. Boya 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 boya. Biraz boya alman gerekiyor. Alalım. Daha tamamlama daha. Ha, burası boyalıymış, tamam. Ha, tek tek böyle yapınca duvarı direkt boyuyor. Tamam, o kadar da zor değilmiş ya. Ama 6 tane duvar varmış. Ben burada bitireyim arkadaşlar. Eğer bu oyunun videosunu istiyorsanız yorumlarda bildirin ki arkadaşlar. Ben de bu oyunun videosunu çekmeye başlayayım. Böyle teker teker görevleri yaparız. Bu oyunun videomuz bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın ve bay bay.